Evet arkadaşlar. Yolcular kaç tane? Bir tane yolcu var. Abi hayırlı yolculuklar.
Siirt Valisi ve Belediye Başkan Vekili Osman Hacıbektaşoğlu iki bin yirmi üç yılını görevli kamu personeli ile Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi gören hastalarla birlikte karşıladı. Siirt Valisi ve Belediye Başkan Vekili Osman Hacıbektaşoğlu, eşi Günay Hacıbektaşoğlu, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Emrullah Büyük, İl Emniyet Müdürü Hakan Yıldırımoğlu ile birlikte Siirt Kurtalan Karayolu'nda bulunan polis ve jandarma uygulama noktalarını ziyaret ederek burada görev yapan polislerin yeni yıllarını kutladı.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Kıdemli Çavuş İsa Kaya. Sağ olun Sayın Valim.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sağ olun efendim.
Hayırlı seneler, yeni yılınız kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar. Yolcular kaç tane? Bir tane yolcu var. Abi hayırlı yolculuklar. İyi yeni yılınız kutlu olsun. Sağ
Jandarma uzman çavuş Ferhat Özdemir.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sağ olun. Jandarma uzman çavuş Eyüp Başbuğ.
Yeni yılın kutlu olsun.
Sağ olun.
Jandarma uzman çavuş Faik Korkmaz.
Hayırlı yeni yılın kutlu olsun.
Sağ olun.
Uzman Jandarma sekizinci Kademeli Çavuş Ali Demircan. Sağ olun Sayın Valim.
Evet, uyuşturucu madde aramak köpek kullanırız.
Yeni yılın kutlu olsun kardeşim.
Sağ olun Sayın Valim.
Ne yaptın abi? Ne? Ne? Ne abi? Yeni yılın kutlu olsun bakalım. Ha?
Komiser yardımcı
Ya yeni yılın kutlu olsun.
yüz on iki Acil Çağrı Merkezi ile İtfaiye Müdürlüğü'nü de ziyaret eden Vali Hacıbektaşoğlu, burada görevli yönetici ve personelin yeni yıllarını kutladıktan sonra Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne geçti. Sağlık Müdürü Vekili Şakir Özer ve diğer yöneticiler tarafından karşılanan Vali Hacıbektaşoğlu, servisleri gezdi ve yeni doğan bebeklere hediyelerini vererek ailelerini kutladı.
İlk çocuk. Ha, Allah bağışlasın. Allah gözünüz aydın. Kız erkek. Ya maşallah. İyi. İyi, iyi. Gözünüz aydın.
Yeni yılın hediyesi oldu yani. Evet, gerçekten de.
Evet. <laughs> Yeni yıl. Siirt'in ilk bebeği değil mi? İlk, evet. Şöyle bırakayım ben, olur mu? Şöyle bırakayım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Ben, ben mi takayım? Ah. Bakayım sen, sen, sen. Tamam, tamam, tamam gidiyoruz. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Allah analı babalı büyütsün. Allah analı babalı büyütsün.
Siirt'te yeni yılın doğan ilk bebeğine Seher adı verildi. Vali Hacıbektaşoğlu son olarak Güreş Caddesi'nde görev yapan polis ve zabıta memurlarının yeni yılını kutladı.
Hayırlı seneler. Hayırlı seneler.
Hayırlı seneler kardeşim. Evet. Kolay gelsin. Hayırlı seneler. Ömer, kolay gelsin kardeşim. Hayırlı seneler. Sedat hayırlı seneler.
Polis memuru Murat Korkmazcan.
Murat hayırlı seneler kardeşim. Ömer, Allah korusun, hayırlı seneler. Hayırlı seneler. Ömer.
Polis memuru Abdullah.
Abdullah.
Sağ olun Sayın Valim. Polis memuru Gökhan.
Gökhan hayırlı seneler.
Sağ olun Sayın.
Polis memuru Salih. Salih hayırlı seneler.
Polis memuru Mustafa
Mustafa hayırlı seneler kardeşim. Yakup hayırlı seneler.
Polis memuru Ercan Güler abi.
Hayırlı seneler kardeşim.
Polis memuru Süleyman Ali.
Süleyman hayırlı
Sağ olun Sayın Valim.
Polis memuru Ali Arslan.
Ali hayırlı seneler.